كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Buradaki meselenin önemini anlayın. Ama şunu bir daha söylüyorum. Koca gibi koca olacak. Hanımına çalıştırmayacak, yedirecek, içirecek, hakkını verecek, çocukların hakkını verecek. Adam gibi adam olacak işte bu kocanın için. O kocanın ayağını da yıkacaksın, her tarafını yıkacaksın kardeşim. Ama öbür türlü namazsız, abdestsiz, gusülsüz, cenabet, neydi belirsiz, içkisi var, kumarısı var, fışkısı var. Bu adamlara değil. Müslüman gibi Müslümanlara yaparsan işte o zaman o adamın bir burnundan kan, bir burnundan irin aksa o adamın diyor yese, yalasa, yutsa onun hakkını ödeyemez. Tabi bu temsilidir. Bir daha parantezini söyleyeyim. Temsili bu. Evet. Ve hadise bak, hizaya gel. Allah'tan başka birine secde edilecek olsa kadının kocasına secde etmesini emrederdim. Hadis. Hadis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor. Allah'tan başka bir kimse bir kimseye eğer secde edecek olsaydı ben kadınların kocasına secde etmesini emrederdim, söylerdim. Ama işte bak o öyle koca olacak ki ne diyecek? O kocanın idolü, örnek aldığı kişi alemlerin efendisi olacak. İşte bu kocaya secde edilir anlamında. Bu önemli mesele. Bunlar bilmemiz lazım. Ama koca da koca olacak. Hanımı alana kadar aşkım, bebeğim, çiçeğim, böceğim her gün 14 Şubat'ta çiçek alır. Doymaz 15 Şubat'ta da alır. 13 Şubat'ta da alır. Aşkım bu öncesi, bu kendisi, bu sonrası. He, aşkım sana bilmem ne kaç karat elmastan bilmem kaç milyar vermiş, yüzük almış. Ama maalesef bu erkeklerin çoğu köprüyü geçene kadar, evet, köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyor. Evlendikten sonra ya kadının anasını ağlatıyor. Ya sen manyak mısın? Sen evlenene kadar bu kadını ölüyordun, bitiyordun, aşkındı, çiçeğindi, böceğindi, bilmem neydi. Ölürdün. Seninle Fizan'a giderim, pazara kadar değil mezara kadar gelirim seninle Fizan'a kadar diyordun. Şarkılar, türküler. He? Ama bir bakıyorsun evlendikten sonra aynı adam kadına hayatı zindan ediyor.
Ya arkadaşım bu nedir? Senin derdin neydi yani? Evlenmeseydin eğer bu kadına bunu yapacaksan. He şöyle bir şey var. Bunda çoğu kardeşimiz farkında olmuyor. Bu çok da bu nazardan da çok oluyor. Nazar oluyor. Evet, bakıyorsun işte bir söz olur, bir nişan olur. İşte çok güzel geçim olur. Haset, fesat, komşular, akrabalar. Ay şuna bak, ay şöyle, ay böyle. Bir bakıyorsun adamın hayatı tepetaklak. Büyü de çok oluyor, büyü. Hanım kardeşlerden çok mesajlar geliyor. Evin diyor bilmem bir tarafından bir şey çıkardık. Neye? Büyü çıkıyor. Büyü yapmışlar. He bu var. Ama bizim mesele dediğimiz adam evlenene kadar kardeşim kadını alana kadar canı çıkıyor ama kadını aldıktan sonra kadının canını çıkartıyor. İslam'da böyle bir şey yok. Kadına ilk başta nasıl davranıyorsan sonra da öyle davranacaksın. Efendimizin hadisini unutmayın. En hayırlınız hanımlarına karşı en iyi davrananınızdır. Hanımına karşı adam gibi davranacaksın. Efendi gibi davranacaksın. O senin karın, o senin helalin. Ama işte hanımlar da kocasına ona göre muamele edecek. Çok konuşmayacak. Adam ne dese yapacak. Eyvallah çekecek. Ne dese derken helal çerçevesinde bir daha söylüyorum. Adam dakika başı su istiyor mesela. Getir. Ölür müsün? Ses çıkarma. Ya yeter ya, bıktım, sana su mu getireceğim öyle mi? Ya arkadaşım sen böyle yaparsan o da sana bas bas bağır, ondan sonra ortalık karışır. Şu saydıklarımızın tamamını Allah rızası için yapacaksın ama. Eğer ki kocanı memnun edeceksen Allah rızası için memnun edeceksin. Desinler, görsünler, beğensinler. Maalesef bir gün bizim televizyonlara bakıyorsun kardeşim. Gelin kaynana programı. Birkaç kere denk geldim maalesef. Birkaç kere sosyal medyada, internette denk geldim. Neymiş? Hanım abla evini baştan aşağı süslüyor. İşte sözlülük videomuz, nişan videomuz, kına videomuz. Kadın evini yatak odasına kadar kamera sokuyor. Neymiş? En çok oyu alan birinci oluyor. Ne yapıyor? Ah bakın ben diyor kocamla burada yatıyorum. Gelin kaynana programları. Bilmem kaynanası birbirlerine bağırıyorlar, birbirlerine rezil ediyorlar programda. Saç saça baş başa giriyorlar. Arkadaşım ne oluyor? Bu memleket nasıl bu hale geldi ya? Eskinin edebi, eskinin ahlakı nerede? Ondan sonra kaynanasına sövüyor, kaynanasına beddua ediyor, kaynanası geline beddua ediyor. O ona saydırıyor, o ona sektiriyor. Beddua üstüne beddua, mutluluk yok, huzur yok. Kaynanam ölsün, kaynanamın Allah belasını versin. O diyor gelinim ölsün. Ya kadın oğlunu gelininden kıskanır mı ya? Bak, gelininden kıskanır. Ya oğlunun karısı, hanım abla manyak mısın sen? Senin oğlun tamam, can ciğerin olabilir tamam, kıskanabilir de. Sonuçta oğlu ama kıskançlığı abartıyorlar.
Ya kadının yanına oturtmuyor. Lan karısı yok. Bizim eve gelsen oğlum benim yanıma oturacak. <laughs> Arkadaş işte bizim dedim ya, bizim millet İslam üzere, sünnet üzere, edep üzere yaşamadığı için maalesef bu meselelerde çok zayıf. Şu ya da ayetimizi okuyalım, ondan sonra en son şey yapalım, yoksa bu konu uzar.